Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Gözlerim şiş şiş. Ölüyorum yorgan, yorganlıktan.
Yorgunluktan.
<laughs> Uykuda aklım.
Geç yattık biraz. <clears throat> Bu sabah da yola çıktık. Ee, Cunda Adası'na, Ayvalık'a gidiyoruz. Öyle değil mi?
Evet, arkadaşlarım organize etmişler sağ olsunlar.
Evet.
Bir gece e, Cunda'da kalacağız. Pardon, Ayvalık'ta kalacağız sanırım.
Evet.
Cunda falan gezeceğiz, bilmiyorum tam olarak.
Evet. Aynen.
Şimdi bizi otoban üzerinde, İzmir otobanı üstünde e, evet, kahvaltı etmek için yasa, sus, yasa tesisi varmış.
Bekliyor, kahvaltı yapacağız. Evet. Duşlarımızı aldık, çıktık.
Orada bekliyorlar.
Çantalarımızı hazırladık sabah. Ee, yani yeni yeni bir uykudan.
Vallahi ben kendime gelemedim bile.
<laughs> Şu an yüzüm falan çok şiş. İşte
Duşumuzu aldık ama yok, yaramadı yani.
biz e, Elif, um, yani Gizem, Umut, Dünya, Elif, Birkan, Melek, bir de Dinçer ve Selin İdil'le gidiyoruz.
Aynen.
Çok mutluyuz.
Bakalım nasıl geçecek.
<laughs>
Evet, mutluyuz ama Bursa'da hava kapalı. Galiba orada kapalı değil.
Evet.
Umarız keyifli geçer.
Biraz sonra görüşürüz kahvaltıda. Evet, şimdi biz devam ediyoruz. İzmir otoyolundayız.
Evet.
Yeni otoban.
Yeni otoban yapıldı biz yokken.
Oraya doğru gidiyoruz. Arkadaşları buluşacağız kahvaltı yapmak için.
Arkadaşlar talihsiz bir şey oldu. Herhalde bir kamyon galiba yolu devrilmiş galiba.
Devrilmiş.
Karacabey oksijen tesisinden hemen önce. Şu an sıkıştık.
Tam yolun ortasında şu an size gösteremiyorum ama. Ee, daha yeni olmuş galiba çünkü şey falan göremedim.
Hmm. Çünkü arkadaşlarımız bizden önce geçti buradan. Onlar görmediler herhalde.
Evet.
Yani yazarlardı zaten.
Ben hatta haber vereyim yine de. Geçebilecek miyiz bilmiyorum. İlerliyor arabalar ama kenarlarından geçiyor sanırım arabalar aşkım.
Bakın arkadaşlar çok kötü ya.
Oh la la.
Allah göstermesin. İnşallah kimse de...
Evet.
Aa, bu meyve sebze taşıyan bir şey bu herhalde.
Yan orada insanlar var sağ tarafta.
Allah göstermesin, çok kötü ya. Çok geçmiş olsun.
Ay.
İnşallah can kaybı yoktur umarız.
Evet. Acaba iki araba mı? Umarım.
Bayağı ters dönmüş. Ay Allah göstermesin ya.
Ay Allah, evet. Onlar galiba ilk arabalar yan önlerinde oldu galiba.
İnşallah bir şey yoktur.
Evet, kahvaltı yapacağımız yere geldik. Susurluk Oksijen Yasa. Çok kalabalık.
Bu ne ya? Araba koymaya yer yok.
Wow. Il y a du monde quand même.
Aa, Fransa'yı hatırlattı park şekli.
Fransa'da durup kruvasan yiyorduk. Şimdi Ayvalık tostu yiyeceğiz. Level atladık.
<laughs> Aynen.
Ah şanslı buldu hemen. Ne kalabalık ya. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Ne bu? Bu bu. Aa bak bir tane daha gidiyor.
Ha, gidiyordu. Gidiyordu. Onlar gidiyorlar. Hemen karışık Ayvalık tostu gider. Ayran. Ayşe Hanım latte içecekmiş. Pardon ya. Çok kalabalık yalnız. Karışık tost on dokuz liraymış. Menemen yirmi beş, sucuklu yumurta otuz, serpme kahvaltı yetmiş, duble kahvaltı kırk üçmüş. Alıyormuşuz, masamıza geliyormuş. Ve bizimkiler de buradalar. Yavaş yiyin, yavaş. Kız, ne yapıyorsun? Ne haber prenses? Afiyet olsun, günaydın. Öpüşelim mi?
Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi yola devam ediyoruz. Konvoy şekilde gidiyoruz.
Ve Ayvalık'a geldik.
Çok güzel görünüyor zaten.
Özlemişiz, ben de senelerdir gelmiyordum.
Ben hiç gelmemiştim.
Ayşe ilk defa geliyor. Yani merkezi o tarafta, sol tarafta. Biz bu tarafı Cunda yolu. Cunda'ya doğru gidiyoruz herhalde şu an.
Biz daha çok tatilimizi işte Marmaris,
Ya da U dönüşü yapacağız herhalde ya da emin olamadım.
Bodrum, İzmir gibi yerlerde yapıyorduk.
Yok, Cunda'ya doğru gidiyoruz şu an. Biz de takip ediyoruz bir kanal. Yemin ediyorum denizi özlemişiz ya. Deniz görmeyeli üç yıl oldu.
Evet.
<laughs> Balayından beri deniz görmüyorduk. Burası da Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü, şu an üstündeyiz.
Evet.
Geçtik. üç saat sonunda kalacağımız Pusula Otel'e geldik. Gece konaklayacağız burada.
Sonra şimdi almıyor muyuz?
Evet, bilmiyorum artık. Bunlara bakalım ne yapıyorlarsa biz de onu yapalım. Bunlar çocuklu, biz bunlara uyalım.
Evet, biz onlara uymak zorundayız.
Aynen. Şu an tatilde olduğumu hissettim Ayşe.
Evet aşkım.
Umut'un tavsiyesiyle geldik buraya. Ne oldu?
Dünya hadi buyurun.
<laughs> Hadi buyurun.
Bir üstümüzü değiştik. Ee, bizim odamız daha temizleniyormuş. Biz Umutların odasında geçici. Hemen üstümüzü değiştik. Şimdi onları bıraktık. Onlar üstümüzü, üstlerini değişiyorlar. Sonra da herhalde bir plaja gideceğiz. Bir denize ayaklarımızı sokalım bari.
Aynen.
Şöyle otelimizin bahçesini de göstereyim. Onlar hazırlanana kadar biz şurada oturalım. Böyle mini bir bahçesi var. Şu arkada da bir bahçesi var. Böyle güzelmiş, ben sevdim. Temiz duruyor değil mi otel?
Temiz temiz güzel. Katman yap.
Oo dünya, ne diyorsun? Otelimizden çıktık. Şimdi bir beach'e gidip suya gireceğiz.
Denize gireceğiz.
Denize gireceğiz.
Tuzlanacağız.
Ayşe iyi misin?
Ben iyiyim.
Yakışıyor da ta çıkarmasaydın. <laughs> Böyle Kesebir Beach diye bir yere geldik. Cunda'da. Biraz uzak kaldık çünkü geç geldiğimiz için bütün şezlonglar dolmuş. Diğer arkadaşlar diğer taraftalar. Deniz de şu karşımızda.
Vallahi bak siz bir de ne yaptığınızı ben biliyorum böyle. Taş gibi bir de ovalıyorsunuz, iyice yarıyorsunuz gözlerinizi.
Biraz yüzdük. Karnımız acıktı. Bir şeyler yiyeceğiz şimdi. Bu arada Kesebir Beach'teyiz. Giriş ücreti elli liraymış kişi başı. Uygunmuş yani. Yemekleri de çok pahalı değil. Böyle kendi halinde. Patates mi istedi canım? Gelsin söylüyoruz olmazsa. E bakalım bir gelsin söyleyeceklerimiz. Dinçer de çocuklarla oynuyor. Arkadaşlar ilk üç seneden sonra suyumuza girdik.
Havuza, öf, denize girdik.
<laughs> Denize girdik. O kadar unutmuşuz artık bunun ne olduğunu bile bilmiyoruz.
<gasps> Çok güzeldi. <clears throat> Evet, çok iyi geldi ama gerçekten.
Ama su çok sıcaklığı çok iyiydi suyun. Hiç soğuk değildi, çok rahat. Ben pek sevmem soğuk suyu.
Bir sene sonra tatil,
Özlemişiz.
deniz, kum, güneş.
Şimdi bu bir günlük. İki hafta sonra Antalya'ya gidiyoruz zaten.
Evet.
Orada acısını daha iyi çıkarırız. Belki yarın da bir denize girme imkanımız olabilir.
Aynen.
Şimdi Ayvalık değil Cunda turu yapacağız bu akşam.
Dur ben de.
Şimdi Rahmi Koç Müzesi'ne geldik.
Evet.
Sevim ve Necdet Otel kitaplığı var burada yukarıda. Şimdi Cunda manzarası göreceğiz yukarıda. Deli Adası nerede diye adam diyor ki Tımarhane Adası. Şeyde diyor, öbür tarafta.
Aynı. Farklı bir şey mi söylüyorum ben?
Umut'a bak karşında. Gel. Gel önce bir tur atalım.
Göreceğiz anne, göreceğiz.
Az önce şu kıyıdaydık. Oradan girdik denize. Umut'un deli adası dediği yer aslında orası. Ama karıştırıyormuş, burası değilmiş. Ters taraf herhalde. Burada da böyle bir kafeteryası var. İnsanların oturduğu. Gel Ayşe, buradan da içeri girebiliriz. Şu kapı çok güzel. Normalde buraya da giriliyordu, kapamışlar. Herhalde akşam oldu diye. O kitapların içine giriliyordu. Şey var üst katta galiba. Rahmi Koç'un çalışma odası gibi bir şey vardı en üst katta. Buradan kitaplığa giriliyor normalde ama kapamışlar. Arkadaşlar şöyle odamızı da gösterelim. Böyle şirin bir odamız var. Değil mi? Güzelmiş gerçekten. Ben de beğendim. Böyle bir banyomuz var. Böyle bir duşumuz var. Burada ne varmış? Yani burası da bahçeye bakıyor. Bir penceremiz var. Dolabımız.
Bizim bu tarafta oturduğumuz yer mi burası?
Gayet gayet güzel bir odamız varmış.
Bence de çok şirin.
Şimdi hızlı bir şekilde hazırlanıp çarşıya çıkacağız gezmeye.
Evet.
Duşlarımızı aldık, hazırlandık, giyindik. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Çok şıksınız Dinçer Bey.
Ne?
Çok şıksınız diyorum.
Sağ ol birader.
<laughs> Kimsede maske yok. Bayağı kalabalıkmış bugün. Cumartesi olduğu için tabii ki.
Evet, burası çok meşhurmuş Cunda'da. Aşırı güzel görünüyor. Biz Meme Melek'le beraber yürüyoruz değil mi Melek?
Biz de yemek için bir yer bulalım şöyle güzel kokan.
Hmm.
Benim çünkü güzel kokan bir yere gelince.
Tamam.
Burada bile dondurma var. Yani şurada helal.
Aa, hediyelikçilere bak Melek. Tatlı kıyafetler var.
Çok.
Çok tatlılar gerçekten.
<laughs> Yerim seni.
Git bak bakayım ne kadar ne yapıyor.
Hop Toprak gel.
Şuradan Geçelim.
Nasıl güzel görünüyor.
Evet anneciğim bakınıyor. Herkes bakıyor.
Evet.
Öyle mi? Bir şey diyeceğim, sokağın darlığına bak. Gel bakalım. O müzenin oraya çıkıyor.
Anne bu ne?
Burası Rahmi Koç Müzesi.
Hatta yolda durduk bile. Markete falan girdik.
Dinçer de bebek arabası almıştı ama gitmesi çok zor bebek arabasıyla. <laughs> Baktı götüremeyeceğim, geri gitti arabaya onu götürmeye. Herhalde bir, bir saat iki saate gelir yanımıza. <laughs>
O bir daha Cunda'ya gelmez.
Aynen, Cunda'ya da gelmez bir daha herhalde. Az önce bir de İzil düştü. Nasıl gidiyor aşkım?
Çok güzel.
Değil mi?
Burası çok güzelmiş aynen.
Özlemişiz böyle kalabalık görmeyi.
Bayıldık yani. Herkese tavsiye ederiz. Biz biraz geç kaldık galiba. Herkes gelmiş buraları görmüş.
Yani hatta şu an
Taş koşlar.
Ne yaparız?
Şu karşıdaki yer nasıl? Ne orası? Taşhan gibi.
Hmm.
Güzel bir yere benziyoruz.
Kahve var ya.
Aa şey, taverna yazıyor.
Ha, taverna orası, biz gitmiştik oraya ama restoranı da var oranın.
Ha.
Hı. Yani yemeği de var ama rezervasyonlu alınıyor herhalde.
E, öyledir. Hele bu kalabalıkta.
Şey, şeye gitmiştik. Bir arkadaşımızın bekarlığa vedasını yapmıştık orada.
Burası müzik falan.
Aynen.
Mesela ne yiyeceksiniz?
Hiç fark etmez.
Ha, aynen. Sizin canınız bir şey istiyor mu özellikle yoksa hani
Yo, güzel bir mekan bulur.
Dediğimiz gibi yemek yeri bulmakta bayağı zorlandık. Ama en sonunda bir yer bulduk ve karnımızı doyurduk hepimiz.
Ne anlatıyor? Ne anlatıyor kız bu Melek? Ne? Anlat bakayım.
Neler yaptığımızı anlatıyoruz.
Konuş. Ne yaptın?
Yemek yedik.
E, doydun mu?
Doydum çok şükür. Elhamdülillah. Şimdi de buranın meşhur taş kahvesi var. Oraya gidiyoruz. Umutlar oradalar, bizi bekliyorlar. Onlar başka bir şeyler yediler.
burası o kadar güzel ki esiyor böyle serin serin.
Aynen. Orada da bir şeyler içeceğiz. Bakalım orayı da çekerim. Bizimkileri bulduk. Taş kahveye geldik. Her şey de var. Burası meşhur Taş kahve. Böyle bir sobaları var. Bu da taş kahvenin isminin nereden geldiğini gösteren şey. Taşla dövüyorlar yani.
Şu an mis gibi kokuyor.
Ben pek sevmem kahve kokusunu. Ayşe için süper ama benim için değil. Dışarısı çok kalabalık zaten. Yer bulamayız. sekiz dokuz kişilik. O yüzden içeriye oturacağız. Birkan ne yiyorsun? Birkan ne yiyorsun Birkan? Kavunda dondurum.
Gel bak tadına gel.
Ben çayımı içiyorum. Birkan sen bir şey içmiyor musun Dino? <laughs> Sen ne yiyorsun Elif? Dondurma. Çok güzel senin dondurman.
Gel gel.
Bana mı?
Gel.
Oo. Düşecekti. Arkadaşlar biz içeri oturduğumuzda içerisi bomboştu. <laughs> Şu an masalar doldu bir anda. Aynen terk edilmiş gibiydi. Şu an gene insanlar geldi ama. Bizi gören geldi içeri. İçerisi esiyor ama daha güzel.
Ama çok güzel.
Hı? Klimalı gibi. Doğal klimalı.
Ne yiyorsun Birkan?
Buzlu badem kardeşim bu. Kültür Park'ta hatırlarsan Özgen'de kağıt oynadığımız günlerde bundan hep gelirdi.
Evet. Kağıt oynadığımız zamanların. Çay bardağıyla.
Çay bardağıyla.
<laughs>
Bir de bunun sezonu bitince taze ceviz sezonu başlardı.
Evet. Arkadaşlar burada lokmacı varmış. Meşhur herhalde. Sıraya bakın ta buralara. Arkamızda da devam ediyor yani.
En meşhur yeri mi?
Arkadaşlar meğerse meşhurmuş burası ya. Hülya Saki, nazar değmesin maşallah.
Kaslara bakın. Adamı yanlış
Yalnız adam harbiden de makineye bağlamış. Bak nasıl eliyle tak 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 tak.
Eve gidince köpek gibi yapıyorum yani. Evet.
Bu da meşhur lokmaymış. Üstüne çikolata da döktürdük. Küçük boyu yirmi liraymış. beş liraya da çikolata sosu döküyorlarmış. Bakalım. Yani çok beğenmedim ama gene fena değil ya.
İşte tatlı yani şerbet.
Çok tatlı bana göre. Arkadaşlar biz döndük.
Sütü bırakır o. Anne sütünü bırakır.
Bayağı bir yorulmuşuz ama otelimizin bahçesinde muhabbetimiz devam ediyor. Kızları yatırmaya çalışıyoruz ama yatmıyor kızlar.
Yapma. Elif uykun yok mu? Uykun yok. Şeyi sen nereye kapatıyorsun hacı?
Ben de burada bitireyim videoyu. Bugünlük de böyle olsun. Cunda maceramız böyle oldu.
Görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda beğen butonuna tıklayın.
Sıradaki videoyla görüşmek üzere. Teşekkür ederim Birkan. Kapanışı sen yapmış oldun.
Bay bay.